Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Küme Yıldızları maçı finali oynayacağız. 90. dakikada başlıyoruz. Bu kötü bir avantaj, evet. Kadromuz bu şekilde. Bu adam kırmızı kartlı. Bunu ne yapayım? Şöyle yaparım. Devansın bir kişisi boşta. Neyse. Atağa çıkacağız. 120, yani 90'dan 120 çıkart. Bir dakika hemen hesaplayayım, giriyor falan olacak değil mi şimdi? Neyse arkadaşlar, hesaplarız en son. En son ben size söyleyeyim. Şu anda hesaplıyorum. Hadi bakalım, maç başladı. Şöyle derim. Bu. Evet, başladık. Sizin için ışığı da fullledim. İşte ben de aşağıda oynuyormuşum. Bir tane daha değişiklik hattımız olsa hemen kullanırım. Ama işte bütün oyuncular yoruldu. Şöyle yapmamız lazım. Acilen. Şöyle yapacağız. Yerlerini değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü adam çok yorulmuş. Bayağı yorulmuş. Bayağı bayağı yorulmuş. Çünkü onu her maç oynatıyoruz. Sakat olmadığı maçlar ya da kırmızı kart görmediği maçlar hariç. Ve yeni oyuncuları sokuyor onlardan. Bir soktuk baba rahat. Hadi alırdın ya sana. Rafael. Rafael enerjisi bile düşmemiş ve de uzatmaların yarısı. Hadi bakalım. Evet. Onlar bir oyuncu değişikliği yaptı. İkinci uzatma yarısı başladı. Hadi bakalım. DLS'de ikinci uzatma yarısı başladı. Şimdi çok iyi geliyorlar. Pedrinho'dan alıyoruz o topu. Hayır. Zedarlos verecekti pası da verdirmedik. Oyun saçmalama işte. Bu saçmaladı oyun. Ben burada buraya doğru atıyorum. Oyun nereye doğru götürdü? Doğru zannettim.
Bütün oyuncular yoruldu. Artık yani zorlu 90 dakikanın ardından size bir gol gösteremedim. Yani zorlu 120 dakikanın ardından o kadar. Ve de uzatmadan sonra. Hadi bakalım. Ortaya hadi. Hadi. Ortayı tutuyorum. Dur. <laughs> Böyle atarlar. Şimdi şöyle diyor. Rum. Kaçırdılar. Köşesini tutmuştum zaten. Neyse bu olsun, hadi bu tulan. Hop. <laughs> Bu sefer de atıyoruz. Hadi. Hadi bakalım. Tutabilecek mi? Yeni kalecimiz tutamıyor. 2-1 yapıyorlar. Kalecimiz kullansın. Ya da hadi bakalım. Şu Enzi kullansın. İnce bir gol atıyoruz. Hadi bakalım. Kazandık be. Kazandık. Final maçında izliyoruz. İzliyoruz. Topayı daldırma. Bir topa. Bu topa çok iyi bir topa. 3-1. Penaltılarla alıyoruz. Yeni kümeye başlamadan önce pozisyon en son 41 puanla birinci. Amatör topa da iyiymişiz. Akademi tuması. Kümede yükselen takımlar, düşen takımlar yükseliyoruz. Amatör kümeye yükselmişiz. Ondan sonra da akademi kümesine düşmüş bazıları. Dur dur dur, çok fazlaymış. 25 olsun. Bayağı. Aa, parayı azaltıyorum. Hı. Yani şu anda 15.000 yeni oluyor, evet.
Şu anda kime karşıyız? En son sezon birinci olduğumuz için ikinci olmuş bunlarda. Hadi bakalım. Öbür sezon demek ki bunlar da ikinci olmuş. Nasıllar? Karlı bir hava. Ya da oyun kendi kendine öyle yaptı. İkinci çünkü ben bunları hatırlamıyorum. Neyse. Icardi aldı topu. Icardi. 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 Efsane koydular resmen bana. Neyse iyiyim dedi Icardi. Geliyoruz. Geliyoruz. Vuruş. Yapma. Yapma. Evet, hava buz gibi, hemen kaymamız lazım. Evet. Çimler gözüksün baba, tarla hava ya. Tarla havada oynamıyor, oynayamıyorum. Şöyle çim olsun her yere tayalım ki. Hah, şöyle. Hem adama tayalım böyle. Hem de çimler görünsün ya. Çimler görünmeden maç olmaz. Ya da kötü bir şut geldi onlardan. Evet. Bu arada yeni kalecimiz bu. Eski kalecimiz de mi bu kalecimiz mi diye düşünebilirsiniz yorumlarda. Teşekkürler. Hayır. Icardi. İkimizin de başından aşağı gitti ya. Hayda, şu berabere bitmesin de şu maç. Neyse bitmez zaten, geliyoruz. Aldık topu, gel dedim. Hop dedim, birdir bir oynuyorum. Rakiple birdir bir oynamayı da çok seviyorum. Ben diyeceğim şimdi değil mi? Of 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 of. 4-3 dakika süren penaltılardan sonra bu maça geçti. Şimdi geliyoruz. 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 Hop dedim. Atamıyorum bile. Bize ne? Bize ne dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. İlk 5 dakika bitiyor. Yapma işte. 0-0 bitmesin ya. Baba bir puan ayrılmaya. Dur geliriz şimdi biz o bir gol atıp 3 puana ulaşacağız. Okita. Ondan sonra Proper.
Roper'den bize sekti bir türlü top. Biz de verdik pasımızı. Hop dedim. Hop dedim. Geliyorum. Geliyorum. Geliyoruz. Tamam, ortaya atacağım dedim sana. Ortadaki adamı gördüm. Verdim pasımı. O maçta Potom şey görmüş. Hemen Apapeira'yı alıyorum. Hemen oyunun dengesini değiştiriyorum. 58. dakikada şimdi çok güzel geliyoruz. Yine of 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 of. Rakipten çok büyük bir hata. Ben bu hataları affeder miyim? Affetmem. Affetmem. Sizin karşınızda kim var biliyor musunuz? Diyorum. Gidiyorum. Hop diyorum. Asıyorum. Bir de bunlar hiç de güçlü değil yani hala. Bunlar oyun neden ikinciye doydu anlamadım ve de doğru 2-0. Bu sefer de Papa Pera. Yine bir oyuncu değişikliğine gidiyorum. Ve de bu oyunda bir eski kaleciye de bir batalım mı diyecektim. Neyse, bakmayalım. Şimdi Hamzi gidemedi, alamadı topu. Biçim kaydım ama ha. <clears throat> Oo. <clears throat> Papa Pera. Papa Pera. Hop dedi. Hop dedik. Hop diyoruz. Tam giderken kaydılar ayağımıza. Evet. Teknik direktörümüz de bakıyor arkadan arkadan. Şimdi geliyoruz. What? Uzaklardan bir deniş. Öyle bir deniyoruz ki. Hocam orada omuz var. Omuzlara neden faul demiyorlar ki bu oyunda? Omuzlar bu oyunda faul. Ama time'a ayağı faul. Mesela şu faul değil. O da zaten faul değil orada. Omuz yok. Bak bu mesela.
İkinci yarıyı 2-0 alıyoruz. Çok zaten maçın adamı Icardi. Tabii ki de kaptanımız. İşte bu. Aa, üçüncü olmuşuz. Nasıl ya? Baba bizim üçüncü değil. İkinci bile olmamız lazım. Ve de takımımızda birisi sakat. Paton giriyor. Ve de Paul geçiyor onun yerine. İki tane değişiklik güzel olur. Icardi'nin tabii ki de çok düşük. Bu maçta ikinci yarıda onu oynatmayalım ya. Aynen, adam bayağı bir yoruluyor zaten. Neyse. Bunu en son düşünürüz. Çara. Şimdi girdik. Girdik. Geliyoruz. Hop dedik. Hocam ne yapıyor bu? Of, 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 of. Hareketleri kes. Boton. Bunu da fazla kullandık bu oyuncumuz ama neyse artık. Icardi 2-3 hareket yaparım dedi. Bir maç sonra zaten döneceğim dedi ve de gol. Voldemort. Ne? Oradaki. Oğlum dur dur. 18. dakikada çıkart ya. Baba Pera girsin onun yerine. Bir dakika ama onu ben pozisyon anında yeniden oynatma diyeceğim. Yani pozisyonu yeniden oynatma diyecektim. Neyse. Potom. Potom geliyor. Potom. Of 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 of, ne yaptın? Potom. Çok güzel astı. Bakın şurada geldi. Vur. Klas bir gol. Bir maç dinlenecek Icardi. Şimdi geliyoruz. Papa Pera. Aheta. Daydı top. Onlardaydı. Bizde daldı top. Şimdi geliyoruz. Hocam bir omuz var ama hoca faul düdüğünü çalmıyor. O faul düdüğünü çalmıyor. Nasıl tırn? Ama ortadan daydım. Ama çok iyi tarmış. Kırmızı tartmış ama ben hak ettim bu sefer. Hak ettim.
Orada hak etti. Ne biçim? Sana bir şey diyeyim mi? Adama çarpmasa belki de şeydi, direkt kırmızı. Size kırmızı tartıp anı gösterdim nasıl. Bir de biz bu arada 10 kişiydik. 90. dakikada 10 kişi kalmıştık. Öyle olsa bile saldırdık yani. Bir tane maçta dol oldu. O da şeyde. Penaltılarda 3-1. Penaltılarda hiç affetmedim. Hiç. Hiç. Boton. Hadi be. Henry. Paul. Paul ve de ilk yarı bitiyor 1-0. Ama kötüydü. Neymiş biliyor musun? Boton atmış. Ondan sonra da kırmızı kart görmüşüz. O Henry. Henry. Çok güzel. Çok güzel geliyor. O da yorulmuş tabi. Paul. Paul ama 120 dakika oynayınca bizim takım yorulmuş. Boton. Boton. 2-1. Boton. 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 Geldi abi, ben Boton. Orada hop dediler. Hop dediler orada. Sıvıştı kaldı onları. Affetmedi hatalarını. Orada ben gezindim. Hemen aldım topu, attım tam köşeye. Şimdi geliyorum. Boton. Boton. Of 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 of. 1'de 1. 2'de 2. 3'te 3 gelir mi hadi be? Çok iyi geldik. O hareketi yapmaya çalışacağım. Dur, Icardi ile yaptım. Penaltı oldu. Ben şu hareketi yapıyorum da yapabilirsem alıp. Bunu Icardi ile yapıyordum ben. De şimdi yapabileceğim mi bilmiyorum Icardi'siz. Dur. Denerim. Seyredin şimdi. Laltık Bron'da. Şimdi şu topu alırım. Yuh. Hadi alayım o topu paten şimdi şu hareket. Baba tam ara araya giriyor ya. Potom neredesin? Paul falan. Bir görelim onları. Hı. Ha şöyle. Hı. Şöyle bir fake. Ama gidiyoruz böyle. Böyle gidiyoruz, tamam mı? Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şöyle bir top çekince bunu yapıyorlar ama. Bu hareketi ben şeyde yapıyordum. Tam ceza alanının içinde ama Paul bu harekette yere düşünce hemen gidiyor. Ben Bolton değil, bizim kaleci kullansın zaten 80. dakika.
Brun'a doğru bir top açtı, tam olmuyor. Es de çıksın, zaten ona ihtiyacımız olmadığı için bunu çok sonra çıkardım. Ve de sakat bir oyuncumuz var. Da hatırlatayım. Bron ben hallederim dedi. Bırakın dedi. Şimdi Rafael. Rafael. Oh be. Öbür maçtan bu maça dayanıyor be adam. Helal olsun. Bizim kadro ama tabii ki de çok güçlü. Hepsi yoruldu bu maçta. Dolat. Çok güzel. Taydın. Hayır. Hayır. Son anda kaleci. Son anda Fernando Muslera. Falan diyelim şimdi. Muslera gibi bir kurtarış ve hadi. Hadi. Yeter ve de maç bitti. Eziyoruz. Ve de kaçıncı oluyoruz? Ona batıp hemen videoyu kapatalım. İkinci lig ve de birinci lig, ikinci lig maçı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.